Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KOCAER Çelik firmasının halka arz analizini yapacağız. Bu hafta S P K bir adet e, halka arz açıkladı. E, bir tane olması bizler için, piyasa için de gayet iyi oldu. Sadece halka arzın büyüklüğü e, biraz e, hepimizin gündem maddesini de e, öne çıkmasını sağladı. E, gelin isterseniz hep birlikte şirketi bir analiz edelim. Ekranda bir S P K'nın uyarı metni var. Arkadaşlar videoyu durdurup uyarı metnini okuyabilirsiniz. Arkadaşlar KOCAER Çelik firmasının satış fiyatı yirmi yedi elli. Fiyat biraz yüksek. Bu daha önce de başımıza da Kimpur'da da gelmişti. Ama önemli değil. Firmanın büyüklüğü önemli. Arz büyüklüğümüz çok fazla arkadaşlar. bir milyar beş yüz kırk iki milyon yedi yüz elli bin. Çok ciddi bir oran. Son halka arzlarda yine Kimpur hatırlarsınız bir milyarın üzerindeydi. Ona da çok büyük bir tahta demiştik. Bu ondan da büyük bir tahta olacak. Ama şirketin çelik sektöründe faaliyet gösteriyor olması bu büyüklüğü aslında biraz normalleştiriyor. Dağıtım yöntemi oransal olacak arkadaşlar bireysel yatırımcılar için. Aracı kurum Q N B Finans Yatırım. E, işlem kodumuz K C A E R şeklinde, e, nasıl okursanız. Talep toplama arkadaşlar yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Haziran üç gün sürecek talep toplama. Burada e, lot sayısı da elli altı milyon yüz bin adet, ciddi bir lot sayısı da var. E, her kurumdan katılamıyorsunuz. Birazdan ekranda arkadaşlar sizin için hazırladım. T bir T ikide kullanılamayacak. Yani nakit paranızın olması gerekiyor. Arkadaşlar pardon, ee, şöyle ilk önce bunu göstereyim. Halka arza katabileceğimiz kurumlar listesi ekranda e, var. Gene durdurup bakabilirsiniz. E, son zamanlarda gördüğüm Yapı Kredi olmuyordu. İşte T E B olmuyordu. Onlar var. Hepsini gördüm. Burada bayağı bir e, çoğu firmayı gördüm arkadaşlar. E, ekranı durdurup bakabilirsiniz. Şöyle yapalım. Halka arz ilanına gelelim. Arkadaşlar halka arz ilanında burada dikkatleri çeken bazı şeyler var. Ee, gördüğünüz gibi bakın mevcut sermayeden yeni sermayeye geçişte normal yirmi bir bin, yirmi bir milyon beş yüz bin adet e, bir hisse senedi e, artışı var. E, ekstradan mevcut pay satışı ve ek pay satışı var. Burada e, dikkatli olmanız gereken nokta şu. Bu normal sermaye artırımıyla olan kısım beş yüz doksan bir milyon para arkadaşlar şirkete gidecek. Hiçbir sıkıntı yok ama onun dışında kalan ek payla birlikte şu ikisini topladığımız zaman otuz dört milyon altı yüz bin, bu da dokuz yüz elli bir milyonu, yani E, bu piyasadan çekilecek paranın aslan payı ortaklara gidiyor. Burada şirkete e, yani toplam paranın yarısının azı gidiyor. Bu kısım biraz sıkıntılı. Yani biz halka arza katılırken şirketlere destek olmak, yatırımlarına destek olmak, onlarla beraber büyümek için e, katılıyoruz. Ama burada bakıyorum e, dokuz yüz elli bir milyon arkadaşlar e, şirket sahibinin cebine gidiyor. Bu kısım yani bizi aslında hiç memnun etmedi. Keşke çok daha büyük kısmı, işte en azından bir milyar T L'lik kısmı en azından şirkete geçseydi e, çok daha sağlıklı olabilirdi. Bu kısmı için arkadaşlar olumsuz diyoruz. Şirket hakkında kısmına bir bakalım. Ee, arkadaşlar şirketimiz e, bakın otuz bir e, Mart iki bin yirmi iki tarihinde, yani ilk üç aylık e, zaman diliminde beş yüz otuz üç milyon A B D doları satış hasılatı elde etmiş. üç yüz doksan üç milyon A B D doları da e, toplam sekiz yüz bin ton yıl kapasiteyle e, Türkiye'de faaliyetlerini yürütüyor. E, sahip olduğu üç çelik profil fabrikasının yanı sıra yüz yirmi bin ton yıl kapasiteli servis merkezi ve yeni açılan iki bin yirmi ikide yüz bin ton yıl kapasiteli galvaniz fabrikası ile yaklaşık on üç milyon kilowatt saat elektrik üretim tesisi, e, ile üretimlerini seksen beş bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplam iki yüz seksen bin metrekare alanda gerçekleştiriyor. Büyük bir firma, e, parçalara bölünmüş bir şekilde işte bir iki üç şeklinde birazdan göreceğiz. Şirketin arkadaşlar yurt dışı, yurt içi ve Birleşik Krallık'ta kurulmuş yurt dışı dağıtım kanalı, enerji nakil hattı, güneş enerjisi altyapısı, yapısal çelik, ulaşım, madencilik, tünel, gemi inşaat, tarım, makine imalat ve savunma sanayilerinde arkadaşlar faaliyetlerini yürütüyor. altı kıtada yaklaşık yüz kırk ülkeye gerçekleştiği ihracat demişiz. Bu kısma önem atfetmişiz. Ee, şirketin ciddi bir ihracat potansiyeli var. Yine İngiltere'de faaliyet gösteren My Metal Limited, lojistik sektöründe faaliyet gösteren Yağız Nakliyat arkadaşlar bu şirketin iki tane iştiraki olarak ön plana çıkıyor. Bir tane tasfiye halinde olan bir kısım var. Onu e, işaretlemedim. Önemli değil. Şirketin doğrudan pay sahipliği bakımından yüzde sekseni Hakan Kocaer'e, yüzde yirmisi Ali Rıza Kocaer'e e, sahip arkadaşlar. E, burada Hakan Bey'in e, pay satışları da olacak, göreceğiz. E, arkadaşlar bu son zamanlarda halka arzlarda gördüğümüz maddelerden bir tanesini eklemişler. E, mevzuat çerçevesinde dağıtıma konu edilebilecek net karın en az yüzde yirmisini kar payı olarak dağıtmayı hedeflemektedir. Yani şirket bizim e, temettü şirketleri arasında yerini alacak.
Arkadaşlar şirketin e, yani ilk çeyrek itibariyle e, satışların yüzde doksan üçünü yabancı para cinsinden elde etmektedir. Yani şirket e, ciddi bir döviz girişi e, elde ediyor. Tabi buna mukabil ham, ham madde maliyetleri de yine dövizle, e, borçlanmaları yine dövizle. Yani şirketin bütün işi dövizle arkadaşlar. O yüzden hükümetin al, dövize yönelik aldığı önlemler şirketi aslında doğrudan etkiliyor. Bunu da arkadaşlar bilgi hanenize yazınız. Şirketin net işletme sermayesi e, toplam dönem varlıklar eksi toplam kısa vadeli yükümlülükler olarak hesaplayınca e, ellerinde iki milyar T L'lik bir para var arkadaşlar. Bu da on iki aylık dönem için yeterli işletmesi, işletme sermayesine sahip olduğunu gösteriyor. Hizmet verilen sektörleri ben tekrardan arkadaşlar hatırlatmak için e, böyle bir slide hazırladım. Enerji nakil hattı çelikleri, güneş enerjisi altyapısı çelikleri, bu kısım önemli. Yapısal çelikler, yapı ve konstrüksiyon, maden ve tünellerde, gemi inşası, bu kısım da çok önemli. Makine imalatları, tarım, ulaşım ve savunma sanayi olarak sıralanabilir. Yani şirketin e, birçok noktaya arkadaşlar teması var ve bu te-, e, temas ettiği noktalarda önümüzdeki dönemde kendinden söz ettirecek işte güneş enerjisi gibi, savunma sanayi gibi, işte tarım gibi, gemi inşa gibi bir tek birçok, birçok önemli noktaya temas ettiğini görüyoruz. Arkadaşlar bilançoya şöyle bir baktım. E, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve yirmi bir var. Ekstradan da ilk çeyrek sonuçları var. Burada bakın e, iki bin on dokuz ve yirmiden sonra ciddi bir arkadaşlar atılım gelmiş. Yani şirketin e, döviz de art, dövizin de artışıyla şirketin e, T L bazlı e, bilançosu e, yani çok ciddi fırlamış. Devamı da geliyor gibi gel-, gözüküyor. İlk çeyreklik sonuçlar fena değil ama tabii iki bin yirmi birdeki gibi böyle devasa bir rakam çıkmaya da bilir. Çünkü çelik, e, mevzusunu biliyorsunuz. Ereğli'den de biliyorsunuz. Hani şu anda bir ufak H R C fiyatlarında bir düşüş var. E, burada, e, bu şirkete de bunlar yansıyacaktır. Yine duran varlıklar kısmına baktığımızda burada da aynı şeyi görüyoruz. Duran varlıklarda çok ciddi bir, e, duran varlık edinimi olmuş. Önemli. E, yine bu çeyrekte de devam ediyor. Arkadaşlar net dönem karına baktığımızda burada bakın, e, iki bin yirmi bir yılında yüz otuz iki milyonla kapatırken bu yılın ilk çeyreğinde seksen bir milyon. Yani önümüzdeki yılı arkadaşlar şu anda gördüğümü en az üçe katlayacağını görüyorum böyle devam ederse.
E, bu anlamda e, çelikçiler iyi gidiyor gördüğünüz gibi. E, Ereğli'den de zaten biliyorsunuz. Yani en azından geçen seneden çok daha iyi sonuçlar elde edecekleri kesin. Hasılata baktığımız zaman yine bakın ilk çeyrekte çok ciddi bir hasılat gelmiş. Önemli. Brüt kâra bakın. Korkunç bir brüt kâr var. Esas faaliyet kârına bakarsanız arkadaşlar yine geçen senenin çok üzerinde, e, geçen senenin ilk çeyreğinin çok üzerinde bir rakam bizi karşılıyor. iki bin yirmi birde yine böyle bir e, bu yıllık, pardon özür dilerim, burası yıllık. iki bin yirmi birde seksen iki, şu an üç yüz dört. Yani çok önemli bir e, kırılım gerçekleşmiş. Yani iki bin yirmide kazandığını neredeyse burada ilk çeyrekte kazanmış arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir ekranda e, yurt içi yurt dışı nedir o kısımları görmeniz için e, paylaştım. Burada bakın yurt dışı satışların e, yurt içi satışları oranını görüyorsunuz. Arkadaşlar neredeyse üç katından fazla yurt dışı satışı mevcut. Yani bu şirket ihracat şirketi tamamen, bunu görmeniz için arkadaşlar paylaştım. İlk çeyrekteki rakamlarda görüyorsunuz gayet güzel gelmiş. Burada sıkıntı olabilecek e, slide, ikinci slaytımız bu. Yani sıkıntı birincisi e, ortaklara para gitmesiydi. İkincisi de burası arkadaşlar. E, burada finansal borcun arkadaşlar öz kaynakları oranı evet e, düşüş halinde, trendinde, bu güzel. Ama rakama baktığınız zaman arkadaşlar çok ciddi bir rakam e, bizi karşılıyor. Bir de bunda, buradaki sıkıntı şu. Şurada gördüğünüz rakam o günün kuruyla, yani on dört lirayla hesaplanmış. E, genelde zaten borcu döviz on dört lirayla hesaplanmış bir oran. Burada şu an on yedi lirada bu arkadaşlar neredeyse iki milyonu bulmuştur. E, iki milyarı bulmuştur e, net finansal borcu. E, bu kısım biraz sıkıntılı. E, ama şirket bununla başa çıkabilecek e, seviyede. Bu kısımda e, artı olarak değerlendirilebilir. Halka arzdan elde edilen gelirin kullanım yerleri. Bu kısım önemli arkadaşlar. yüzde altmış beş ve yetmişi e, yatırım harcamalarına gidecek. Yani borç ödemeye gitmeyecek. Bu kısım bence çok önemli. Nereye gidecekmiş? Yenilenebilir enerji yatırımları. Yani burada da şirket mevcut kurulu on üç milyon kilowatt gücündeki çatı üzeri GES'lerine ek olarak e, ekstradan arkadaşlar çatı GES'ler yapacaklar. E, iki milyon kilowatt saat çatı GES yapım sözleşmesi imzalanmış. on beş milyon kilowatt saat rüzgar elektrik santralleri ve on beş milyon kilowatt saat arazi GES kurulumu ile fizibilite çalışmaları, teklif görüşmeleri sürdürülmektedir. Yani burada böylelikle demiş kırk beş milyon kilowatt saat elektrik ihtiyacının tamamına yakınını karşılamayı hedefliyorlarmış. Bence bu kısım çok önemli.
Böyle bir şirketin e, elektrik ihtiyacını tamamen yenilenebilir enerjiden kaynaklan, e, karşılaması demek çok ciddi kar yazması demek. E, o yüzden bu şirkete arkadaşlar günlük olarak bakmayın. E, bu şirkete en az yıllık olarak bakmanızı tavsiye ediyorum. Katma değerli yeni ürün yatırımları yine bakın A bir A iki fabrikalarında bu anlamda bir yatırım olacak. İşletme sermayesine baktığımız zaman yüzde otuz, burada kalan yüzde otuz yüzde otuz beşte işletme sermayesinde kullanılacak. Burada da işte borcu kapatacaklar. Şirketin normal faaliyetlerine destek atacaklar. Ee, en azından arkadaşlar buradaki aslan payının yatırım harcamalarına gitmesi bizim için gayet olumlu. Taahhütler arkadaşlar normal standart yüz seksen gün süreyle şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini beyan etmişler. Hem e, ortaklar hem e, firma, e, aracı kurum bunları bu şekilde tebliğ etmiş. Yine bir yıl boyunca da arkadaşlar şirket paylarını halka arzda fiyatının altındaki bir fiyattan Borsa İstanbul'da satmayacaklarını beyan etmişler. Ee, yine arkadaşlar otuz gün süreyle fiyat istikrarı e, Q N B tarafından planlanmaktadır. Bu da halka arz, halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile yapılacak. Ee, dediğim gibi bu yapılıp yapılmayacağı o anki duruma bağlı. Kesin diye bir kaide yok. Ee, ama böyle bir planlama mevcut arkadaşlar. Halka açıklık oranına baktığımızda <clears throat> özür dilerim. Halka, arkadaşlar e, halka arzdan hemen sonra yüzde yirmi dört nokta sıfır ikisi halka açık hale gelecek. Bizim bu oranı bizi tanıyanlar bilir. yüzde otuz oranını en e, stabil değer olarak e, tanımlıyoruz biz. O orana yakın bir değer. E, herhangi bir sıkıntı yok. Yine e, yüzde otuz olsaydı tabii daha iyiydi ama yüzde yirmi dört de gayet iyi bir değer. Arkadaşlar burada ben size fabrikaları e, gö- göstermek istedim. E, şirket <clears throat> Denizli merkezli bir şirket ama şu anda fabrikaları İzmir'de Ali Ağa bölgesinde. Burada bakın A bir, A iki, A üç ve e, bu yıl devreye giren galvaniz fabrikası ve de servis merkezi var. Büyük bir servis merkezi var. E, bunların arkadaşlar e, tablosunu sizlerle paylaşmak istedim. E, ne işe yarıyor? Bu Ali Ağa fabrikasının bir kere Ali Ağa yazısını gördüğünüz zaman e, şu aklınıza gelecek. Şirketin e, lojistik anlamında bir sıkıntısı olmadığı aklınıza gelsin. E, bir yerden bir yere taşımak için e, zorlanmıyorlar. Bu kısım bence çok önemli.
Yine e, bir tablo daha paylaşmak istedim. Burada da arkadaşlar dünya ham çelik üretiminde Türkiye'nin hangi pozisyonda olduğunu görmeniz için bakın yedinci sıradayız. Almanya'nın bir tık üzerindeyiz. E, ve yüzde on iki nokta yedilik bir yıldan yıla değişim var. E, bakın Çin e, düşüş yaşarken bizde böyle güzel artışlar gelmiş. E, şu an tabii karşılaştırılmayacak derecede ama e, yine de şu anda Almanya, Brezilya, İran gibi firma, e, ülkelerin üzerindeyiz ve artarak e, yolumuza devam ediyoruz. Şirket hakkındaki bilgilere arkadaşlar ben çalışan sayılarını eklemek istiyorum genelde. E, ilk çeyrek itibariyle toplamda bakın Aliağa'daki fabrikalar, diğer iki fabrika, Ar-Ge merkezi, İzmir, Denizli ve İstanbul ofislerinde toplam sekiz yüz elli yedi kişi çalışıyor arkadaşlar. Firmanın büyüklüğünü görmeniz açısından paylaştım. Tahsisat oranlarına baktığımızda arkadaşlar burada bazı Twitter e, yazılarında gördüm. İşte yüzde altmış çok değil mi gibi bir e, şey var. Kimpur'da da arkadaşlar hatırlarsınız e, bu oran yüzde altmıştı. O zaman da eleştirilmişti ama e, Kimpur ne oldu? Belli bir süre e, halka arz fiyatında oyalandı ama sonrasında gerçekten çok ciddi prim yaptı. E, burada da çelik kısmına şöyle bir odaklanırsanız yine e, böyle bir güzel bir fayda sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi kısa vadede bu işler biraz zor gibi duruyor. E, yüzde altmışı bireysel yatırımcılara, yüzde otuz beşi yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde beşi de yurt dışı kurumsal yatırımcılara e, dağıtılacakmış. Burada ek pay satış hariç bunlar bir de bu arada arkadaşlar. Bir de ek pay var. E, o yüzden çok önemli bir e, halka arz olacak bu yılın diyelim. İskonto oranına baktığımda arkadaşlar şuradaki üç e, analiz değerleme kısmı ağırlık, ağırlıklandırılmış, hiç söyleyemiyorum. Yurt içi çarpan değeri yüzde otuz üç, yurt dışı çarpan değeri ve indirgenmiş nakit akımları analizi yüzde otuz üç olarak belirlenmiş. Burada bakın e, bir tanesi yani indirgenmiş nakit akımları analizinde e, oran biraz daha yüksek çıkmış. Diğerleri düşük çıkmış. E, yani yurt dışı ve yurt dışı çarpan değerleri ya değerinde değil ya da e, diğer kısımda farklı farklı bir şey var ama ben sanki biraz oranın yani düşük hesaplandığını e, hissettim. Yani burada yüzde yirmi bir değil de sanki biraz daha iskonto fazlaymış gibi geliyor bana e, normal orana baktığımızda. Diğer şirketlerle yani Ereğli ile falan kıyaslamayın arkadaşlar. Ereğli bambaşka e, bir dünyada. Ürettiği ürünler çok farklı. E, bu şirketler e, işte hani Yükselen Çelik gibi, işte Tuğ Çelik gibi bu şirketler biraz daha özel malzemeler ve kendi işte e, nasıl diyeyim, yurt dışı bağlantılarıyla bu işleri yürütüyorlar. Bu şirketin de çok ciddi yurt dışı bağlantıları var. Yani İngiltere merkezli özellikle. İşte İngiltere ve İrlanda'ya e, satışlarını oradan yapıyorlar. E, bu kısım bence biraz daha önemli. Yani Ereğli, Ereğli gibi düşünmeyin. E, arkadaşlar genel olarak ben şöyle bir e, kısa bir yorum yapayım size. Şimdi avantajlar kısmında şöyle bir durum var. Şirketi biraz daha detaylı incelediğimde otuz yıldan fazla bir e, ihracat pazarında e, faaliyetlerini yürütüyor. Yani şirketin temeli sağlam. Bu konuda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Yurt dışı dağıtım kanalına sahip olmasını zaten az önce söyledik. Ürün çeşitliliği demişiz. Ürün çeşitliliği e, bak, bakarsanız sitesinden de görebilirsiniz. E, çok ciddi e, ürünler var. Bunlarda en önemli kısım güneş enerjisine yönelik e, yatırımlar bence çok rağbet görüyordur, görecektir. E, yine arkadaşlar detaylarına baktığınız zaman e, Türkiye'de ilk kurulan Ar-Ge merkezlerinden bir tanesi yine bu şirkete e, ait. O yüzden ben Ar-Ge'yi çok önemsiyorum. Ar-Ge'ye önem veren firmaların e, çok ciddi karlar yazdığını ve e, çok önemli şirketler olduğunu biliyorum. E, bu kısım bence Ar-Ge kısmı çok önemli. Yine fabrikaların lojistik e, kısmına atıfta bulunmuşuz. Aliağa'da olması bence bu anlamda çok önemli. Dezavantajlarında arkadaşlar ham madde fiyatları biliyorsunuz çok oynak. E, yine bu şirketi e, bu kısım etkileyebilir. E, yine aynı şekilde e, Hindistan gibi böyle şirketlerin, şey ülkelerin e, demir çelikle ilgili e, korumacı politikalar şeklinde hareket ettiğini gördük. Biliyorsunuz ihracatı yasakladılar. E, bu tarz hareketler e, evet bize olumlu yansıdı ama e, olumsuz yansıyan kısımlar da olabilir. Bir anda üretim arttırırlar vesaire. E, bu kısımlar şirketin e, negatif yönleri diyebiliriz. İkinci olarak e, kredileri hep dövizle, e, bunlar sıkıntı, dezavantaj. E, şirkete halka arzı gelirinin az olması dezavantaj. Ama arkadaşlar genel olarak ben çok güzel bir şirket gördüm karşımda. Bence çok değerli bir şirket. Gerçekten borsamız e, son zamanlardaki halka arzlarda en değerli şirketlerden birisini kazanıyor. E, ben genel anlamda arkadaşlar olumluyum. Burada oransal olması tabii can sıkıyor. Bu sürecin uzun olması, halka arz üç gün sürmesi, sonraki zamanın uzun sürmesi bence e, sıkıntı kısımlar onlar. Yine demir çelik sektöründe işte Ereğli'nin başı çektiği e, bir düşüş, genel düşüş, yine olumsuz kısım. Burada Şunu söyleyebilirim. Ee, bir ikiye ayıralım yatırımcıları, yani halka arz ekibini. Bir uzun vadeli yatırımlar için işte e, güzel bir halka arz yakalamak isteyen ekip, evet bence yakaladığınız şirketlerden bir tanesi bu. Girebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama e, ben hocam çok az bir meblağım var, ben giriyorum halka arzlardan biraz e, paramı yükseltiyorum diyen kesim arkadaşlar e, çok yaklaşmayabilir. Çünkü tahta çok büyük. İstediğiniz etkiyi, tepkiyi göremeyebilirsiniz. E, ama dediğim gibi böyle e, üç ay, beş ay, altı ay böyle ben hocam tutarım derseniz e, bu şirkete yatırım bence yapmanızda hiçbir sakınca görmüyorum. E, değerli bir şirket. Yatırımları da değerli. Söylediklerini de yaparsa, yani şirketlerin güneş enerji e, kısımlarıyla tamamını karşılamayı başarırsa bir sonraki çeyreklerde çok çok daha fazla kar yazabilir ki şu anda ilk çeyrekte çok ciddi kar yazmış ama dediğim gibi döviz borcu e, artarak gidiyor. Biz orada ilk çeyreği görüyoruz. O günden bugüne çok şey değişti. E, bu kısmını da arkadaşlar hesaba katmayı unutmayın. Sonuç olarak arkadaşlar e, biz biraz katılacağız. E, öyle söyleyelim. Bir miktar e, giriş yapacağız. E, çünkü biz çok hemen satma kısmında zaten e, çok olmadık. E, bunda da olmayacağız arkadaşlar. Bunu da bildirelim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. E, bu arada YouTube'da yeni bir kanala geçiş yaptık. Sizden ricamız yeni kanalımıza abone olmayı mutlaka e, unutmayın. E, çok daha farklı videolarla, e, çok daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Lütfen tanıdığınız eşinize, dostunuza, bizi takip edenlere yeni kanalımızı tanıtırsanız e, bizleri çok mutlu edersiniz. Tekrar teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.